Güzel, hoş olmuş. Tamam. Şeyler çalışıyor mu? Bunları da deneyeceğiz. Ve bakacağız abi. Hemen. Şöyle yapalım bir. İnşallah bugün bir sıkıntı olmadan uçarız abi. Okey. Bir dakika şöyle üst panele geçelim. Window heat'leri açalım. Böyle kalsın. A P U Master. A P U Bleed. Kamera yok. Evet, bugün kamerayı açmayacağım abi. Canım istemiyor kamera açmak. Ay, ay. Tamam. Çıktı bile. Ben hatırlıyorum seni. Hoş geldin. Lima, Tango, Foxtrot and Juliet. iki yüz yedi. Sierra Selanik'e uçuyoruz arkadaşlar. Request plan. Selanik'e uçuyoruz. Bilginiz olsun. yedi yüz otuz yedi Max ile uçacağız. Ya uzun zamandır Boeing'den uçmuyoruz. Özlemişiz ya. Geçen seferki talihsizlikten sonra aktive. Bu şeyi var mı bilmiyorum. Ee, neydi? Pegasus şeyi var mı bilmiyorum. Max'in yoktur herhalde de. yirmi dört right kalkışımızı vermiş. Farm one Mike. Okay. Execute. Selanik inişimiz neymiş abi? yirmi sekiz. yirmi sekiz ne ya?
yirmi sekiz kim ya? Selanik'in şeyini alabilir miyim abi? Oluyor bazen ya. Geçen seferde sıkıntı yaşadık da. Ya o yanlış şeyden kaynaklı. Meter alabilir miyim bir Nightbot'cum? Trim ayarlamayı unutma. Trim'i kendi ayarlıyor zaten. Bu otomatik ayarlıyor da. Hadi Nightbot yavrum. Hadi be. iki yüzden dört knot. iki yüzden dört knot. E, otuz dörde inebiliriz ya. iki yüzden dört knot pek bir şey yapmaz yani bize. Değil mi? Bak ne gerek var abi direkt şey. Bizim şeyimiz havalimanını tanıtmaktı. Bizim şey açık büyük ihtimal D L S S. Evet, D L S S açık. Şimdi değil. System page. Burası çok karışık. Burası abi çok karışık yani. Değil. Performans payload diyor da abi bu şeyleri nereden ekliyorduk ya? Yolcu sayılarını falan. Ground spot değil. Nereden ekleniyor ya bu yolcular, şunlar bunlar? Yolcu sayısını falan nereden ekliyorduk bunlar? Hatırlayan var mı? M C D mu? Yok be. Buradan yapıyorduk ya. Yok, buradan yapıyorduk da onu nereden buluyordum? Değil. Şu sistem page'in içinde büyük ihtimalle.
Oğlum, ben cidden anlayamadım ben bu işi. Ben de <laughs> ben de şey yapamadım, çözemedim bu işi. Alo. Performans payload diyor. Şuradan. Ulan oğlum ya. Impacts on iki. Tamam. sekiz, yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört. Tamam mı abi? Kargo. Şimdi oldu abi. Şimdi oldu. Kargomuz kilogramdan hesaplamamız gerekiyormuş arkadaşı. Senin ben hoş geldin. Tam üç buçuk ton. Bir buçuk tonunu öne, bir ton da arkaya. Tamam mı? Yakıtımız kaç ton? beş nokta iki kilo. Yani e, beş bin iki yüz kilo, beş bin iki yüz kilo, iki bin altı yüz elli. iki bin altı yüz elli yapamadık. Hoş geldin Şamil'im. iki bin altı yüz elli. Okey. Complete. Okey. Flap konfigürasyonu beş on. Air condition e, off off yok. Yani evet. Evet. Calculation. Wind'imiz neymiş? Sağ ol. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Abi bugün karşı, Karşıyaka'dan Örnekköy okula bisikletten gittim. Bacaklarım ağrıyor, koptu. Oğlum, yani mantıklı bir hareket mi sence? Yok yok. Yok.
Yok abi. Onlar yaptılar. iki yüz elli beşten kırk bir knot. Eksi elli derece. Okey. Bizim şeyimiz neymiş? kırk iki cell temperature. Cell temperature verdi. Okey. beş derece. yirmi beş knot. Akselerasyon bin beş yüz. Tamam. Tamam. beş flap. Okay. yüz elli üçü girelim. Kaçta uçacaktık? otuz bin fitte uçacağız. Senaryo çok güzel olmuş. Ufak tefek hataları var tabi. Terrain açsın. Şöyle çek bakayım bir. Bas B'ye babacığım. Güzel. Tamam. Tamamız. Herhalde. <clears throat> Size yardım tabi arabalar var ya çok. Dikkat edeceksin abicim. Dikkat. Çalışıyor mu şunu çok merak ediyorum. Evet. Page. Ground support. Disconnected. Set. Down. Menu. Terminal chart. Okay. Completed. Hoppa. Hoppa. Güzel. Tamam. Geçen Enis'te de Selanik'e gittik. Evet, bugün İvao'nun herhalde bir etkinliği gibi bir şey var herhalde. Herkes Selanik'e uçuyordu. Dedim ben de Selanik'e uçayım. Şey olsun.
Uysun bize de. Son paylaştığımız videoyu izleyen var mı aranızda? İniş videomuzu. O altmış kişiden birisi var mı buna? altmış kişi izlemiş. Çıkmazlar şimdi uçağı. Bilmiyorum vallahi, Ivan, Ivan'ın şeyi varmış. Etkinliği varmış. Ben izledim kaptan. Peki. Güzel olmuş. Bak nereden baksan güzel olmuş. Şimdi hiç gerekiyordu bizim şeylere. İzmir'e de büyük ihtimal güncelleme gelecek. İzmir'e de büyük ihtimal güncelleme geliyor. M M simülasyonu. Abi bir saniye ya. Şeyi kapatmak istiyorum ya. Ben bunun hiç hoşuma gitmiyor D L S S ya. D L S S hiç hoşuma gitmiyor benim. Gibi olsun abi şöyle. Watering. Evet, watering söndü. Hoppa, devam. Sesler, havalimanının şeyleri falan çok güzel olmuş. O hoşuma gitti. Yans falan. Hava da cincik gibi ha, dediğin gibi. Ya bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Hani D X on iki açık, frame rate gen açık. Şey o açık kanka. Bir de açık. Açık olması lazım. Bakayım bir daha. D X on iki aynen. Bu da açık kanka. İkisi de açık. Şunlar ultra'da büyük ihtimal ondan şey yapıyordur. Yo açık açık. Enis hoş geldin. Abi güzel havalimanı. Bak güzel yaptınız. Gayet güzel ama bu yer şeyleri bu kadar temiz değil gerçeğinde. Bak tamam şuralara yapmışsınız güzel. Bak yağ, yağlar yok, teker şeyleri falan. Gayet güzel ama Okay. That number one. O ne oğlum? Yakıtı niye şey yapmamış bu? Ya sen ben var ya. Yok düşmedi. Hoş geldin Mert. Başka moderatör vardı vardı vardı. Evet. Değer değer. Güzel olmuş. Gerçekten güzel. Hani ben Türkiye Havalimanı olsun diye olduğu için aldım abi. Sese bak. Değer. Katıl abonesi olur. <laughs> Olur olur o ya. Kavga yok. Kavga yok. Tamam. Şöyle bir geçelim abi. Açalım. Heh. Oha. Kaç gittin oğlum? Fazla gittin kanka. Adam gibi adam. Kesene bereket sağ ol. E, istiyorsa alabilir adminliği. O da ayrı. Oğlum yayınlara gelin yayınlara. Yayınları unutmayın. Ben sana mesaj attım değil mi? Şeyden Xbox'tan. Niye gelmiyor lan yayınlara Mert? Hadi bakalım. Gaz kolunu değiştirdim bu sefer.
Reis benim iş güç yoğunum. Trim altı on beş, altı on beş civarı güzel. Tamam, trim'i ayarlamış. Evet. Bu, bu nedir ya? yirmi dört right diyor. Evet, yirmi dört right burası. Left ilerisi. E, alan kim var? Yasin almış. Bende var. Kimde var başka? Oğlum itfaiye aracı ne kadar çok geziyor öyle ya. Ben bir ara koptum da sonra geri geldik abi. Kule ayrıntısı çok güzel olmuş. Geri geldik evet. Bak bak. Yapıyoruz yayın. Hı. Yayın yapıyoruz da videolar izlenmiyor. O kötü oluyor ya. Ona üzülüyorum cidden. Evet evet. Bütün pistler tam. Solda da var. Bak. Şuradaki left pisti. Bak şu soldaki. Burada right pisti. Eski pist. Okay, let's go. fifty percent. Stable.
Peynir at.
V one.
Evet. Diyor. Bak yine gaz kesti bu uçak. Lan ne oluyor bu uçağa, ben anlamıyorum ki. Oğlum.
fifty. Approaching minimums. forty, thirty, minimums, ten.
Ne yapıyor bu?